E beş kenarında çok güzel bir e, petrol ofisinin açılışındayız. Ee, Erenler Belediye Başkanımız Sayın Cavit Öztürk ve iş yeri sahibiyle birlikteyiz. Başkanım, ilk önce e, Erenler her geçen gün büyüyor. E, yeni yeni açılışlar, yeni yeni iş yerleri açılıyor. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Evet, ben öncelikle sizi teyit edeyim. Evet, Erenler'de, özellikle Erenler'de hemen hemen her gün bir açılıştayız.
Evet.
Ee, çok gelişen bölge. Çünkü bölgemiz bizim Erenler ilçe sınırlarımızda hem tarım, hayvancılık, sanayi, küçük sanayi, hizmet sektörü dahil hemen hemen her sektörde e, faaliyet var.
Yatırımlar devam ediyor.
Evet, var.
Evet.
E, mesela Türk Traktör, Türkiye'nin en büyük dev traktör fabrikası Erenler'de kuruluyor şu an inşaat aşamasında.
Evet, geçenler temeli atılmıştı.
Evet.
Evet.
Yani burada da bu şu an üzerinde bulunduğumuz e, petrol istasyonu çok atıl durumdaydı gerçekten. E, çok da iyi bir geçmişte yoktu işin doğrusu.
Doğru.
E, dolayısıyla böyle bir değerli insanları alması, böyle bir değerli firmanı alması, inanın ben de çok mutlu oldum. İnşallah burada daha da, buralar daha da güzelleşecek. Bunlar hep zincirleme gider. Bir yere artı geldiği zaman o artılar devam eder.
Doğru.
Bu da inşallah o artılardan biri olur. Ben hem Erenlerimize hem de özellikle mal sahiplerimize hayırlı olmasını diliyorum. Allah mahcup etmesin.
Evet, sizi tanıyalım ilk önce.
Ben e, şirketin genel müdürüyüm. Buraya biz bayilik verdik.
Evet.
E, ilk resmi açılışımızı Sakarya'da yaptık. Bunun manası çok önemli. Gerçekten
İlk önce bize kendinizi tanıtır mısınız, isminizle?
Ebubekir Yağız, Ergaz'ın genel müdürü ve yönetim kurulu başkanı.
Hoş geldiniz ilk önce.
Biz Türkiye genelinde faaliyet gösteren ve Türkiye'nin ilk beş yüzü içinde olan bir şirketiz. Çok ortaklı, işçi bir kuruluşuyuz. otuz beş yıllık bir mazimiz var. Türkiye'nin yedi bölgesinde yatırımımız, stoklamalarımız var. Ee, petrol işi stratejik bir karardı. Türkiye'nin buna ihtiyacı vardı. Biz bu kararı çekinmeden, Türk halkına güvenerekten, hükümetimize ve istikrara, Türk ekonomisine güvenerekten yaptık. Ve ilk açılışımızı, resmi açılışımızı Sakarya'da yapıyoruz. Bu dördüncü lisanslı bayimiz. Ee,
Ötekiler nerede?
iki tanesi Erzurum bölgesinde, bir tane Sivas bölgesinde. Ee, bu sektörde özellikle e, faaliyet gösteren firmaların yüzde yetmişi Türkiye'de uluslararası şirketler. Milli marka olma adına bir yola çıktık. Burada biz Sakarya halkından, Türk halkından e, bir destek bekliyoruz. Biz kalitede kesinlikle kimseyi mahcup etmeyeceğiz. Hizmette kimseye mahcup etmeyeceğiz. En ideal hizmeti sunacağımızın iddiasındayız.
Peki neden Sakarya, neden Erenler desek?
E, ben biraz önce espri olsun diye söyledim. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli Erzurum'da atıldı. Sakarya Meydan Savaşı'yla da Cumhuriyet ilan edildi. Şimdi biz de burada bu e, temeli attık.
Temeli orada attık.
otuz beş yıl önce oradan çıkan bir yolculuk Sakarya'da ikinci, üçüncü, dördüncü bir şirket olarak biz inşaat, makina ve e, çimento sanayinde faaliyet gösteriyoruz. Enerji sektöründe otuz beş yıllık bir tecrübemiz var ve petrol akaryakıt sektöründe de e, yeni bir adım attık. Teşekkür ediyoruz.